Şimdi Emirkan ne yapmamız gerekiyor kovana?
Mumu pe- şey neyse unuttum adını. Mu, mumlu çite koymamız gerekiyor.
Adını unuttun. Evet. Aferin sana tatlım. Alalım mı?
Ama alamadım.
Gel.
Benim eldivenim biraz küçük.
Alabilirsin. Al bakalım. Heh. Şimdi ne yapıyorsun?
Buraya koyuyoruz.
Aferin sana. Bence bir tane daha verelim mi?
Ben de.
Sonuna kadar kabarmamış petek ham mum vermekte bir sıkıntı yok değil mi tatlım?
Evet.
Arılarımızın rahat olması için.
Girmedi.
Evet.
Bence bir tane daha sığar buraya.
Evet. Bence de.
Hadi.
Evet.
Ay, boş çiçekler var bir de burada.
Oradakilere evet üst katla karakovan ördüreceğiz zamanı geldiğinde tatlım.
Ha. O zaman da video çekeceğiz.
Evet. Sen video çekmeyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Evet. Heh.
Ah, aha, aha, aha.
Arkadaşlar. Evet. Ne o? Ayağında getirdi.
Polen.
Polen. Aferin sana. Evet, o polenleri ne yapıyor arılarımız?
Koyuyor.
Evet.
Sonra da bala mı oluşturuyordu bilmiyorum.
Yavrularımızı büyütmek için yavru arılarımız polen yiyorlar.
Ha.
Büyüyecekler, uçacaklar ve bizlere bal toplayacaklar.
Polenleri de şuradaki çiçeklerden alıyorlar.
Aynen öyle tatlım. Aynen öyle. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar Kaan'ımızın kovanı gayet güzel. Ee, anamız çok güzel yavru atmış. Ve
Ama bir, a, a, biz bir şey unuttuk.
neyi unuttun tatlım?
Sakinleştirme şeyi.
Körük unuttuk. Körüğe ihtiyacımız var mıydı?
Bence birazcık yoktu.
Evet, çok sakindi değil mi çünkü arılarımız? Ama bir dahaki sefere kullanalım. Tamam.
Tamam.
İlk arada bana diğer kovanlarda yardım ederken kullanabiliriz. Anlaştık mı? Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.